Peki Talha, günaydın, hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk.
Şimdi geçtiğimiz ne gün, Cuma mıydı bu yeni geçen yasa?
6 Kasım Cuma günü.
6 Kasım Cuma günü geçti. Neler değişti özellikle biz Avrupa'da yaşayanlar için?
Şimdi şöyle 26 Haziran 2020 tarihinde resmi gazetede bir kanun yayınlanmıştı ve biz bunu sizin aracılığınızla burada duyurmuştuk. İlk defa kanun olarak ilk defa yurt dışındakilere, yurt dışı borçlanması ile emekli olanlara kısa süreli işlerde çalışma hakkı verildi.
Kısa süreli derken hani bizim kaç euro bazlı bu?
Evet, çok güzel. İşte kanun sadece kısa süreli iş dedi ve bunun tanımını bir yönetmeliğe bıraktı.
He.
6 Kasım'da da bu yönetmelik çıktı. Bu kısa süreli çalışmanın tanımını yapan yönetmelik.
Evet.
Bu da Almanya bağlamında 450 euroya kadar zorunlu sigorta primi ödenmeyen işler anlamına geliyor.
450 euroya kadar.
450 euroya kadar olan işler bu kapsama giriyor. Dolayısıyla vatandaşlarımız 450 euroya kadar sigorta kesintisi yapılmayan işlerde, zorunlu prim kesintisi yapılmayan işlerde çalışabilir.
Hı.
Daha önce bir sentlik bile çalışma hakkı yokken bu şekilde bir çalışma hakkının gelmesi olumlu ama tabii ki beklentileri yine karşılamadı.
Evet. Şimdi 400'ü.
Çünkü biz kanunun lafzına baktığımızda zorunlu sigortaya tabi olsalar bile kısa süreli çalışma ifadesini kullanmıştı. Türk hukukunda da kısa süreli çalışma 30 saate kadar olan çalışma anlamına geliyor.
Peki hemen şurada bir şey soracağım. Bu 450 euroyu kazanan kişi diyelim ki başka hiçbir iş yapmıyor. Gidip de burada maliyeye bildirmek zorunda mı, yoksa direkt Türkiye ile bu sorunu, emekliliğimi başlatın kardeşim, ben Almanya'da vergiye tabi işte çalışmıyorum demesi yeterli oluyor mu?
Bu durumda olan ve işlemlerini yapmış, emeklilik dosyaları hazır olan kişilerin burada herhangi bir yere ilk etapta bildirim yapmasına gerek yok. Direkt Türkiye'den aylıklarını başlatabiliyorlar.
Hmm.
Hatta 6. aydan itibaren toplu aylık almak imkanı var.
Hmm.
Toplu aylık alma imkanı var.
O süreden itibaren hesaplanıyor yani.
Tabii ki, çünkü yönetmelik her ne kadar çıkmış olsa da biz hep şunu söyledik. Önemli olan kanundur.
Evet.
Normlar hiyerarşisinde kanun yönetmeliğin üstündedir.
Evet.
Ama Sosyal Güvenlik Kurumu'na soranlar hep yanılgıya düştü şundan dolayı. Memurlar hep dedi ki bize bir talimat gelmedi, yönetmeliği bekleyin dedi.
Hmm.
Biz de insanlara dedik ki bekleyerek vakit harcamayın çünkü her geçen ay bir aylık maaşınızdan kayıp anlamına geliyor.
Evet. Evet.
Ve 26 Haziran 2020 tarihinde yürürlüğe girdiği için kanun, yönetmelik de o tarihe atıf yapıyor ve diyor ki 26.6.2020'den itibaren bu durumda olanlar aylık alabilir.
Hmm.
Yani yönetmeliğin yürürlük tarihi her ne kadar 6 Kasım 2020'de çıksa da yürürlük tarihi Haziran 2020.
Hmm. Evet. Peki hemen bunu kısaca özetle Erdinç, ondan sonra bir ara verelim, sonra derin derin dalalım konuya.
Sehr interessante Sachen, die momentan wieder neu als Gesetz aus der Türkei herausgekommen sind. Viele haben darauf gewartet, dass dann das Gesetz endlich mal die Wirkung bekommt. Und was ist dann genau aus dem Gesetz herausgekommen? Seit 6.11. ist das momentan nämlich, ja, Gesetz ist Gesetz und das Ganze ist eigentlich zum Vorteil für die Menschen, die außerhalb der Türkei leben und hier eigentlich Rentenansprüche geltend machen wollten, aber auf 450 Euro Basis gearbeitet haben. Es ist momentan so, dass das Gesetz nun wirklich auch sagt, man darf bis zu 450 Euro Geld verdienen im Ausland und hat dann aber trotzdem die Möglichkeit, Rentenansprüche in der Türkei dann auch wirklich zum Laufen zu bringen und die Rentenansprüche auch zu bekommen. Der Vorteil an der ganzen Sache ist natürlich, dass man automatisch dann ein paar Euro mehr in der Tasche hat oder für die, die jetzt halt eben wirklich nur auf 450 Euro Basis gearbeitet hatten, dass die keine Rentenansprüche geltend machen konnten, sprich Auszahlung aus der türkischen Rentenkasse. Mittlerweile ist das Ganze aber verändert und dieses Gesetz ist, wie gesagt, auch schon seit dem 6.11. auf dem Weg und seit dem 6.11. darf man dann halt eben auch definitiv das Ganze in Anspruch nehmen. Eine sehr schöne Sache. Die Frage, die dann automatisch rauskommt, wie ist es, muss ich denn das Ganze dann, wenn ich hier diese 450 Euro verdiene, muss ich das Ganze in der Türkei beziehungsweise hier in Deutschland direkt bei den Finanzämtern dann auch Bescheid geben? Also 450 Euro, da bekommt das Finanzamt sowieso einen Bescheid. Wenn ihr nämlich da drüber seid, wird was abgezogen oder andersherum, der Arbeitgeber muss das eh melden. Und wenn ihr dann einen Lohnsteuerausgleich beziehungsweise Einkommensteuer dann auch ausfüllt, solltet ihr das Ganze definitiv mit angeben, ob ihr nun die 450 oder auch die Einnahmen aus der Türkei habt, sollte man auf alle Fälle mit hineinpacken.
Evet. O zaman dinleyicimizdeki soruyu cevapladık mı Talha? Evet. Cevapladıysak biz kaldığımız yerden kısaca bir devam daha yapalım.
Evet.
Şimdi peki bu burada netleşti. Bunun daha da yükselme ihtimali şu anlarda görünmüyor. Yani bir ara diyorlardı full çalışacağız, şu olacak, böyle olacak.
Şimdi tam zamanlı çalışma hakkını kısa ve orta vadede beklemiyoruz ama orta vadede yarı zamanlı Teilzeit dediğimiz işlerde çalışma hakkı gelebilir. Çünkü hani ben yönetmeliği şu konuda sıkıntılı görüyorum. Kanun diyor ki zorunlu sigorta kapsamında olsa dahi çalışılabilir diyor. Kısa süreli işlerde çalışabilir diyor. Ama yönetmeliğe baktığımızda yönetmelik diyor ki sadece zorunlu prim kesintisi olmayan işlerde çalışılabilir diyor.
Evet, evet.
Şimdi burada da her 450 euro çalışan emekli olamayacak anlamını anlıyorum ben yönetmelikten.
Evet, evet.
Çünkü bazı 450 euro çalışanlar emeklilik kasasına, buradaki emeklilik dairesine prim kestiriyor.
Evet, evet, evet.
Emekli olabilmek için burada. Dolayısıyla bunları ayıracaklar gibime geliyor. Yine bir genelge bekleniyor. Bu genelgede detaylar belli olur ama Bu sefer diyecekler ki tamam sen 450 euroya kadar çalışıyorsun ama sen emeklilik prim ödemişsin. Zorunlu prim ödememen gerekiyordu.
Evet.
Sen aylık alamazsın diyecekler. Hani bu da ileride bir takım SGK ile vatandaşın dava ile karşı karşıya gelmesine sebebiyet verecek.
Peki hemen bunu çevirelim, ondan sonra bir şarkı arası yapacağız.
Ja, und das waren wieder Informationen von Talha Barut. Der hat uns nämlich nochmal ganz kurz erklärt, wieso das Ganze wichtig ist, dass da immer noch eine kleine Verordnung mittendrin fehlt, weil Rentenversicherungen werden bei einigen Beschäftigungen ja natürlich immer noch abgezogen oder Sozialversicherungsabgaben. Und da sagte er, da muss man definitiv nochmal abwägen, weil die Behörden arbeiten da noch ein bisschen anders und haben das Ganze noch nicht so ganz richtig interpretiert. Und deswegen fehlt noch eine Verordnung, die dann auch in den nächsten Tagen beziehungsweise Wochen dann auf jeden Fall auch erwartet wird. Aber eine Sache steht fest. Wir dürfen, wenn wir Rentenansprüche haben, mittlerweile seit dem 6.11., wir bedeutet also die türkischstämmigen oder die eine Rentenansprüche in der Türkei geltend machen können.
Evet.